Pandemi süreci Türkiye'de yeni başladığı dönemlerde Mart ayının 11'inde işin gerçeği taşın altına biz de elimizi koymak istedik. Bir haber üzerine başladık bu işe. Haberdeki şey şuydu: Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, devlet hastanesine, şehir hastanelerine koruyucu ürünlerin çok fahiş fiyatlara satıldığını duyduk. Ve bunun üzerine biz de elimizdeki bulunan makine, teçhizat ve teknik ekiple bir takım işler yapmak istedik. Buna nazaran yüz siperliği, gözlük siperlik, çenelik siperlik ve maske aparatı ve daha sonra da şimdiki en son tasarlamış olduğumuz ağız maske desteği aparatını tasarladık.
Tamam. Peki bize son ürününüzden bahseder misiniz? Son ürününüz nedir?
Son ürünümüz ağız maske desteği. Pandemi süreci tabii çok yoğun geçiyor Türkiye'de ve dünyada. Bundan dolayı maske takma zorunluluğu çok ciddi manada insanları rahatsız ediyor. Burada da en büyük eksiklik şunu gördük. Maskeler insanların ağızlarına sürekli yapışık kalıyor ve daha rahat bir nefes alamıyorlar. Yani buna nazaran tabii birçok süreçte cezai işlemler uygulanıyor. Biz bunların alternatifi olarak maskenin altında destek aparatı dediğimiz şöyle bir ürün tasarladık. Bu ürünümüzü elastik bir malzemeden gerçekleştirdik. Tamamıyla yumuşak bir malzeme. Dokuya hiçbir zaman hiçbir şekilde zarar vermez. Katlanabilir. Buruşturduğunuzda eski haline alacaktır muhakkak. Bu şekilde bir ürün tasarladık. Vatandaşlara faydası ne olacak? Konuşmada bilhassa açıklık getirecek. Yani anlaşılır özelliği oluyor. Daha rahat nefes alma, daha rahat nefes verme gibi özelliği oluyor. Ve insanlar bez maske ağızlarının içine girmiyor. Bu şekilde ciddi manada faydalarının olduğunu gördük. İnsanlar bu ürüne nereden ulaşabilecekler? Normal internet üzerindeki satışlarımızdan, kendi mağazalarımızda ve birçok bayi usulüyle yapmış olduğumuz yerlerden ulaşabilecekler. İnşallah ülkemizden ve tüm dünyadan çok rahat bir şekilde uzaklaşır ve insanlar normal düzeydeki yaşantılarına geri dönmelerini temenni ediyorum. Yani bu süreçte tabii en büyük yoğunluk, en büyük sıkıntı sağlık çalışanlarımıza oluyor. Hepsinden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve tüm insanlığa sağlıklı, sıhhatli günler diliyorum.